Videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bir Mikhail Tal oyunu izleteceğim. Umarım bu oyunu beğenirsiniz. Ee, ilk önce isimleri okuyayım. Ee, Mikhail Tal'in karşısındaki iki bin altı yüz elo çapında bir elo sahibi bir oyuncu. Ee, adı Vladimir Akapion. Bu bir, e, bu da iyi bir G M yani elosundan belli iyi oldu. Mikhail Tal'in elosu o zamanlar, e, kaçmış? iki bin yedi yüz seksen elo. Bur-, buradan göremiyorsunuz ama ben bakmıştım onun elosuna. iki bin yedi yüz seksen elo. Şimdi fazla da uzatmadan hemen oyunu gösterelim. Bu arada beğenirseniz beğenmeyi, bir de devamını görmek isterseniz, e, videolardan haberdar olup abone olup bildirimleri tüm yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdi burada standart açılış kuralları zaten. Bu açılış kısmını çok fazla anlatmaya gerek yok. Burada taşlar kırışılıyor. Burada rok atmış. Güvencesi. Kaleyi buraya gelip daha sonra belki veziri buradan gelip güzel bir batarya falan. Böyle taktiksel olanaklar, mat atakları. Yani vezir burada olmasa bile, e, böyle olmasa bile burada gerçekten de bu kalenin çok büyük bir iş yap-, yaşa-, yapacağı söz konusu. Şimdi evet, dediğimiz gibi, e, bilgisayar, e, Tal'in o piyonu almasına, Tal'in piyon peşinde koşmasına da o piyon almasına pardon diyelim, e, hata diyor. E, çünkü burada Şah E bir, ay pardon, H bir diyor. E, Şah H bir diyor. Yani çünkü baksanıza buradaki kalenin gücünü anlatmaya gerek yok. Bu piyonu açmaz alışınızı anlatmasına gerek yok. Şimdi burada mat istendi. En doğru şekilde burada piyonu aldı. Tal büyük ihtimalle patlatacağını gördü ya da görmedi, bilmiyorum. Şimdi burada arkadaşlar hiçbir şey yapmazsa Tal mesela bir bekleme hamlesi yapsın. Direkt burada patlatacak. E, Tal o, o fili aldığında mata çare yok. Buraya veya buraya hiç fark etmez. Her türlü vezir şah kaçsın. Vezir G yedi mat. Her türlü. Yani Tal'e feda yapabilirler yani. Yapılabilir. Ee, burada aslında tek hamle galiba, e, ya da en mantıklı hamle şahın buraya gitmesi. Bu yüzden de Tal bunu yapmış. Şimdi burada hata diyor.
Şimdi arkadaşlar, ee, siyahlar bir bekleme hamlesi yapsın mesela. Dur, siyahlar dedim, pardon. Pardon, e, tamam şimdi. Siyahlar bir bekleme hamlesi yapsın. Mesela kaleyi buraya alsın. Direkt bakın zaten dereceyi de gördünüz. E, direkt veziri verir. Bir dakika. Veziri alsın. Sonra şahın gidebilecek hiçbir yeri yok, görüyorsunuz. Yani bu kale, bu, bu kale burada başka bir şey olsa mat oluyordu yani. Piyon olsa mat oluyordu. Mecburen tek hamle bu. Ona da başka şekilde mat var mı? Yok. Öyle mat. Yani talle oynadığınızda her zaman bir feda geleceğini düşünmeniz lazım. Taktiksel feda. Tal'in fedaları genelde taktiksel oluyordu sanırım. Atı istedi. Burada bilgisayar bu kalenin ata vurulmasına bir hata diyor ama herhalde yani bu da bir G M, yani bir büyük usta kesin kafasında bir şeyler hesaplamıştır ya da o anki psikolojiyle mesela bir şeyler görmüştür. Tek çarenin ata vurmak olduğunu falan düşünmüştür herhalde. Bu yüzden e, at çarpı G, A, G beş A, pardon kale çarpı G beş almış. E, direkt alsa ne olurdu? Burada bir tuzak mı var? Ana! Tale tuzak. Hadi bakayım. Tali pazarı yolluyordu arkadaşlar. Bunu direkt alsaydı arkadaşlar bakın. Bunu direkt alsaydı, pardon vezir. Bunu direkt alsaydı buradan şahlıyordu. Filin yardımıyla. Ee, şah buraya kaçamıyor. Kale var. Mecburen buraya kaçmak zorunda. Ona da göstermiştim değil mi? Şeyin tek kaçış karesi bu. Ona da mat. Yani Tale burada tuzak kurmuş aslında. Neyse, alınan yerden buradan şahlanmış. Sonra buradan kaleyi almış. O da bakın açarak at kaleye vezir almış yani. At kale verip vezir almış. Almış arkadan vezir almış. Birazcık daha oynamışlar. Burada büyük hata diyor. Çünkü Basitçe böyle bir mat var. Alsın. Tekrar kale çıkmasın, vezir çıksın. Yo pardon, bir dakika, yanlış oldu. Gelsin buraya. Almasın. Bir, alamıyor zaten. Açmaz. Açmaz var. Alamıyor bu kaleyi. Onu bu kaleyle korusun. Ona da alsın. Sonra şekil olsun diye kale çıksın ve mat etsin. Evet, burada mata çare yok. Zaten burada terk. Konum tamamen terk. Bu hamle tamamen terki getiriyor. Burada piyon almasın. Ama yine de oyun birazcık daha devam etmiş burada. Bakın burada zaten galibiyet veriyor. Bilgisayar bu hamlede zaten galibiyet veriyor. Artık kazandı. Pardon. Ee, burada terk etmiş. Bundan sonrasını bilgisayar yapıyor herhalde. Bütün taşları veriyor. Mat. Evet. Ee, yani Vladimir Akapion e, burada F altı hamlesinde kaybetmiş. Doğrusu, pardon, doğrusu F çarpı E altı idi. Burada F altı hamlesi yapmış galiba. O zaman bilmiyorum bu hamleyi neden yapmış. Belki e, açmazı, açmazdan hoşlanmadı. O yüzden bu hamlede kaybetmiş aslında. Burada birazcık daha direnebilirdi ama direndi zaten elinden geldiyse. Zaten burada oyun bitti arkadaşlar. Buradan sonra bütün taşları verecek. Sonra mat olacak. Zaten burada terk etmiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımızı ne diyorum ya? Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, videoyu beğenerek, abone olarak, yani like atıp kanalıma abone olup bir de bildirimleri tüm yapın. Bir de yorum artı paylaşırsanız çok sevinirim. İyi günler dilerim. Hoşça kalın. Bay bay.